Merhaba arkadaşlar. Ben bu sefer yapay çevre projesi ettim. Burada bir ev var. İşte çomaklarla yapılmış. Sonra taşları boyadık. Yapay çevre projesi olarak. Sonra taşlar bir şeyler var. Havuz var arkadaşlar. İkiz nine var. Bir tane daha ninemiz var. Hemen göstereyim. Bir tane daha. Sonra burada kuyu var arkadaşlar. Aa, şuradaki bebekmiş. Ben yanlış göstermişim. Şurada sonra arkadaşlar kuyu var. Şöyle bir kuyu var. Şurada arkadaşlar değirmen var arkadaşlar. Bunu eskiden böyle bulgurlar büyük olduğu için ezerlermiş, küçültürlermiş. Öyle de yemeği yapılırmış arkadaşlar. Burada ağaç var bir tane küçük bir. Küçükten. Sonradan tavuklar var. Çiçek var şurada bir tane. Pırıldıyor, parıldıyor. Sonra buradakiler bunlar var. Kapı arkadaşlar. Bunlar kapı, böyle çomaktan bir kapı yaptık. Sonra başka bir şey yok şu ana kadar. Bir tane kozalak var şurada. Ağaç dedik biz buna. Çitler bunlar da arkadaşlar. Şunlar böyle. Galiba hayvanat bahçesinde. Köy bahçesi arkadaşlar burası gerçekten de. Ben de mükemmel benzetmişiz. Annemle ikimiz beraber yaptık. Arkadaşlar, eğlence bilgi kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.